Ömer dizisinde bizleri yeni bölümde neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz. Öncelikle en çok merak edilen konulardan birisi ise Gamze bebeğini düşürdü mü yoksa arkadaşlar dünyaya getirebilecek mi? Tabii ki de arkadaşlar Gamze bebeğini Tahir'in darbesinden sonra düşürmediğini anlıyoruz bu bölümde. Çünkü herhangi bir şekilde Ömer'e bebeğimiz olmayacak şeklinde bir yakınlaşma gelmedi. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Gamze'nin üzgün halleri bizleri tedirgin ediyor açıkçası. Tabii ki de bu bebeği istemediğini anlıyoruz. Eğer bebeğe bir şey olmadıysa arkadaşlar ikinci seçenek ise Gamze bebeği istemiyordur. Tabii ki de arkadaşlar bu bebeği bir şekilde Şule de düşürmeye çalıştıracak. Yani bu bebeğin dünyaya gelmemesi için bir takım uğraşlara gireceğini düşünüyorum. Özellikle Şule'nin arkadaşlar. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kimler Gamze ve Ömer bebeğine sahip olsun, dünyaya gelsin istiyor. Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.